Arkadaşlar bugün pet takası yapacağız. O gotik dansımızı yapıyoruz. Başlamadan önce. Evet arkadaşlar, başlamadan önce bir şu günlük görevlerden hediyemi alacağım. İki tane burası geldi. Bir de elmas, tamam. Bir de çark çevireceğim. Arkadaşlar, burada siz de bunları yaparsanız günlük çok iyi şey kazanırsınız dedim de bunu gördüm. Bunu alacağım bu arada. Çok güzelmiş. Bakalım ne çıkacak. Hadi. Üf, neyse. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, günlük görevleri yapıyorum ve böylece fazla elmasla fazla altın kazanabiliyorum. Yaparsanız sahip olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, o zaman biz pet takasımıza hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi pet takas yerimize geldik. Birilerine istek atabilirim. Birileri var. Bari bir tane sadık dostumu çıkarayım. Arkadaşlar burada benim azıcık az sadık dostum var. Hadi gülen paketi çıkarayım ben. Bunu kim ister ki? Ay. Birilerine ben max. Arkadaşlar bu arada benim bir taktiğim var. Hep yüksek puanlı kişilere atıyorum. Yani yüksek seviyeli. Tamam. Hangi sağlık dostu? Ben ona soracağım ki. İşte takas yapacağım. Birlik ayıcı değil de ben de Work of Heritage'ı var sadece ama sadece. Ama bunu verebilirim sana. Sana ne vereceğim? Hayır. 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 Oğlum sen yüksek seviyeli değil misin? Ay. Ne seçebilirim ki ben ya? Takas için. İki ayaklı olunca ket olur mu ya? Şunu seçeyim. Lenon'u. Bari ben de bineyim. Çünkü görmüyorlar yani. Hemen bak bir attı. Merhaba. Hangi sadık dost istiyorsun?
Binek sadık dost istiyorum. Şimdi ben sana pek binek sadık dost vermek istemiyorum. Bunu veririm. Sadece bunu verebilirim. Git. Ay ne oldu öyle? Ya ben ne yapacağım? Hiç petim yok. Görüyorsunuz. Çoğusunda dolandırılmış olabilirim. Joker sadık dostu çıkarayım. Ay keşke bir tane ayıcık veren olsa bu Joker sadık dostu. Hangi sadık dostu istiyorsun? Üf, ya git artık başım. Bari benim şu ayıcıya ihtiyacım var. Acaba ayıcıya mı versem? Hangi sadık dostu? Onu sat. Bekle. Tamam al. Bende bu var. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim ya. Ya lütfen burada bir tane pamsı var. Peşinden koşsam zaten bir şey yapmayacak ama. Sadık dostu edebilir miyiz lütfen? Sadık dostu istiyoruz. Hayret. Bir merhaba dedi. Bilmiyorum. Hadi. Hangisi? <laughs> Başka? Pamslarımız var zaten maşallah. Bak kaplan. Pams. Tabii ki de Pams. Hadi lütfen böyle başarılı gitsin. Istersin.
Bak bu Pamsa. Joker sadık dostu veririm. Sonuç. Veririm. Lan daha koyuyorduk ama ya. Bu Pams'ı da kimse vermiyor. Biz nasıl kazanacağız? Keşke şuradan bir şey alsam da. Bunlar ne alaka? Ne zaman geldik? Bu çok tatlı. Abo. Bunlar neden böyle ilk katını yapmış ki? Ne versem ben yapmıştım. Neyse bari bir alışveriş yaptığımız zaman bize verdi. Bize 50 elmas veriyormuş. Biz bana 50 elmas versene. Kim destekleyeceğim ki ben? Mete'yi. Mete. Değiştir. Bildiğim bir şey yok. Tamam. Lütfen. Lütfen bana bir şey ver lütfen. Fakirim zaten. Hadi lütfen. Ver. Oh, bir versene 50 elmas. Her neyse. Bari en fazla dost yuvam oldu. Biraz şey vermiş bana. Emoji gelmiş. Ay bağı çok tatlı. Kimsenin yok o bir de Azul geldi. Tom. Ayıcık var mı? Bak tamam, Tom güzel ama ayıcık var mı ya? Neşeli ayıcık.
Ay üzüldüm. Hangi sadık dostu istiyorum? Bütün petlerimi de verdim. Corgi bende var ama. Rakun da var. Sultan Papağan da var. Monitör da var. Siyah tek boynuzlu at da vardı sanki. Evet, siyah tek boynuzlu at da var. Size bir tanesi bende yok. Ama hangi sadık dostu istiyorsun? Ay, ben sana vereceğim ki. Bunu ister misin? Böyle bir şey. Aha. Yapma bunu. Bir dakika dur, sana şunu göstereceğim. Bak kızım, şimdi bende bu var. Bende bu da var. Sonra bende bu da var. Sonra bende bu da var. Demiyorum ama. Yokmuş bu arada. Bende bunların hepsi var. Adam hala takas yapıyor. Tamam, hangi sadık dostu istiyorsun? Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik diyelim. Yoksa siz bir tane daha mı takas yapalım bilmiyorum ama. Kim kim? Her neyse. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. <laughs> İnşallah en iyi petler sizin olur, benim olmasın da. Hadi size iyi günler dilerim. Bu arada yaptığım o çekilişi de lütfen kabul ederseniz çok mutlu olurum. Ya ben dolandırıldım. O Stitch'i verdim ya. Her neyse, hadi arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.